Bu arada YouTube'dan izleyen arkadaşlara da söyleyeyim şimdi, kayıt almıyordum. Tolga benim çok eskiden arkadaşım. İlk kez YouTube'da yayında bizlerle beraber. Onun da şansıyla bugün iddialı iddialı konuşuyor ki Messi çıkacak.
Messi gelecek. Bak Messi.
He, Messi hadi bakalım.
Bu sene hiç açamadık zaten bir şey. Ne sen de açtım.
Bu sene yani ikonlardan çıktı da Mid Ronaldo'muz vardı.
Gerçi yani şeyleri saymıyorum yani. He, onlar ayrı.
Ama Team of the Year'da bir hayal kırıklığı yaşandı eğer onu söyleyecek olursan.
Evet.
Hocam ben sana bırakıyorum o zaman ya. Ben misafir sensin.
Ver, ben seri açacağım abi. 20 tanesini seri açıyorum.
Tamam, 20 tanesini seri aç. Ben de cacığımı içeyim bu arada. Son 5-5 gelmesi bayağı skandal oldu ya. Şöyle bir 50'ye bakalım, ilk 50'ye. 87, 86, 84, 86, 91, 88, 89. Burası çok iyi başlıyor. Burası da fena değil baktığın zaman. Buraya baktığın zaman çöp bence. Duplicate'lere geldiğim zaman 85, 86, 86, 84, 87 bence çok iyi değil. Felip bu arada karta bir saniye bile bakmadım bak. Bak kartı hiç incelemedim. İlk defa bakıyorum.
Güzel duruyor başlangıçta.
Ayağı ne, şutu nasıl hiç görmeden yaptım kartı. Hiç görmedim ki kartı. 99, 97, 93, 94.
Güzel duruyor da.
FIFA 20'de bunun skandal kötü bir TOTS kartı vardı. Hatırlayanlar olacaktır. Community TOTS'ta vardı. Koşamıyordu, gidemiyordu. Plase atıyordu sadece. Bu ne abi, şu duplicate'lere bak. Felipe Anderson. 5 skill. Solak yapmışlar. Orta, yüksek orta. Bence iyi bir kart. Reaksiyon 90. Ben reaksiyon istatistiğinin çok önemli olduğunu düşünüyorum. Bitiricilik ve atak pozisyonu düşük. Kanatta topu ileri taşısın. Plase vursun sağ kanatta. Kimya için farklı şeyler yaratabilir. Elveda Ronaldo, elveda Messi, elveda Cafu. Sırf şey alabilmek için. Uuu. Skandal. Çok pahalı. Çok pahalı. Yalnız ne kadar az çıkmış ya.
Şu an ligden bir tane oyuncu bekliyorsun.
Çok lig var o. Çok lig var. Çok.
Çüş. Hadi Fransa falan ver de. Ama son mu lan?
Ana.
<laughs>
Hocam yanlış son ya. Ne yapayım ben bunu? Oğlum bende son vardı lan.
Ya evet o son kırmızıydı sende.
Hocam üçüncü.
Mesajı.
İmkansız bu arada. İki Koreli'nin gelmesi üst üste imkansız bak. Biz onu istemiyoruz.
<laughs>
Hocam bu skandal ya.
İnanılmaz ya. <laughs> Yani inanılmaz ya.
Bu skandal ya. Bu skandal ya. Hayatımda ilk defa öyle bir şeyle karşılaşıyorum ya.
Ama demek ki sevdiğini biliyor oyun.
Gerçekten oyun ben heung min Son'u çok seviyorum gerçek hayatta.
Aynen.
Messi'yi de çok seviyorum.
Yani
Wirtz severim. Arkadaşlar 86 Serie A. Salla bunu. Evet Tolga, hissediyor musun hocam?
artık gelsin yani.
84 artı kötü.
Bir yeşil görelim en azından yani.
84 artı kötü bu arada. 84 artı bayağı kötü.
Al o zaman. Sana kötü. Al.
84 artı bayağı kötü.
İzle. Bir yeşil ver oğlum. Yeşil ver.
Yeşil. Bakma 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 bakma.
Oğlum çok geç söyledin ama ya.
Baktın mı?
Hayır bakmadım da.
3, 2, 1.
Oo!
Ooo!
Bayağı iyi. Bayağı iyi.
Ata!
Ben dedim ama. Oo! Ama şükür.
Ha,
Abi. Bu arada arkası.
Oo, bu ya eksik. Ananı satayım. Oğlum bu ne?
Baksana arkası da çok iyi. Oo, oğlum efsane iyi. 5 tane 4 tane atmış, diğerlerinin hepsi zaten 86'dan var.
Bak normalde böyle bir şey yok. Böyle bir paket yok bu arada.
80 80.
Olmaz ya.
<laughs> O ne abi? O ne?
Oğlum bu ne?
İnanılmaz.
Kadroyu merak edenler için başlıyorum tek tek. Courtois kalede. Sağ bekte Hakimi var. Bence oyundaki en iyi sağ beklerden biri. Bugün kullandık.
Evet.
Gerçekten çok iyi. Eder Militao, o da çok iyi bir kart. Maldini ben en iyi olduğunu düşünmüyorum. Ama bugün kimya için oynayacak. Sol bekte Reguilon'un bu kartı var. Çıkacak maç başı. Direkt Theo Hernandez'in TOTS kartı girecek. Paketamız var. 4-1-2. Ha, bugün 4-1-2-1-2 oynayacağız. 4-1-2-1-2 oynayacağız. Yine aynı isimler, tanıdık isimler. Birazdan şova dönüşecek. Vieira oyundaki en iyi CDM ve ilk adamımız Team of the Year. Team of the Year değil. SHAPESHIFTER Messi. 5 skill, 4 weak foot, yüksek düşük çalışma oranı, work rate'ini ortadan yükseğe çıkardılar. Çok merak ediyorum ya. Artık daha bir şey kalmamış eklenecek. Daha ne kadar?
Yani o hepsi 99 ki zaten şu an.
Hepsi 99.
Yani hepsi 99.
Endgame kartı burada Messi'nin. Bugün oynadıktan sonra direkt satacağım. Fiyatı düşer çünkü. Aynı şekilde heung min Son var. 5 milyon. Yüksek düşük 5-5. 5 skill, 5 weak foot. Hayalimizdeki kartlar burada yani. Oyun başı hayal ettiğin kartlar şu an elimizde. O da full kimya. Atal satılamaz. Skandal. Gerçekten bugün hayatımda almadığım keyfi aldım ya.
Çok iyi.
Yüksek yüksek.
Aynen. Güzeldi.
Hayatımda ben böyle keyif almadım. Gerçekten paketten çıkan karttan.
Çok iyi paket geldi.
Paketadan iyi mi onu göreceğiz. Ve son olarak da Mbappe'miz vardı zaten. Onu da tutuyorum. Momos Ronaldo'yu ve Cafu'yu satmıştım bu iki adam alabilmek için. Böyle yaptığım zaman kadro bozuluyor. <laughs> O yüzden böyle yapmayacağım. Şimdi geldik en zor yere. Arkadaşlar biz istersek 4-2-2-2 de oynayabiliyoruz.
Bu arada Atal'ın zayıf ayağı 5 değil mi? Atal'ın zayıf ayağı 5.
Atal'ın zayıf ayağı 5. Atal'ı şöyle de yapabiliriz yani. Sonu kanat oynatan net vatan haindir. İyi dedin kral. Hocam bayağı iyi kadro da bizimki birazcık daha iyi.
Yani evet. Ama Berardi skandal.
Yapma.
<laughs> Ya görelim ya.
Yapma hocam. Kartları denemek istiyorum hocam.
Yani
Lütfen kuyut atmayın ya. 4-1-2-1 şu ver kaçayım. Oo, yedik galiba.
bir şey taktiğe baksana, son acaba kanatta mı kalıyor?
Son kanat oynamıyoruz ki. Oynayamıyorum ama baskı ya şu an oynayayım.
İnanılmaz ya.
Kötü pas.
Ya.
Bu size gelsin beyler o zaman. Hadi. Hadi. Oo.
Güzel, çok güzel gitti. Messi ile, Messi ile.
Oğlum ne Messi'yle vuracağım. Kaleye gireceğim zaten. Hocam bu
Ben bunu diyordum yani, Messi ile vur derken yani.
biraz ekstra.
Havadan mı?
Oğlum bu şutlar ne? Oğlum böyle böyle bir şey geliyor böyle. Meteor geliyor böyle.
Yani onu kurtarıyorsa zaten.
Devasa bir şey geçiyor. Çorba Jimnastik Kulübü.
Ne nasıl ya?
Yalnız bayağı iyi kadro.
Messi yırtı lan.
Dedim yırtıl. O zaman bu gol size gelsin. Hadi oğlum, ihtiyacımız var. Huu! Bu fiyatın şeyi bu.
Bu işte.
Bu işte.
Bunu yapması lazım abi.
Bu. Bunu yapabiliyorsan işte bu fiyatın var abi. Bu fiyatı hak ediyorsun. Güzel attı. Güzel attı. Chris. Chris. Aşağı çekecek. Hehehe.
İçeri vur, içeri vur, içeri.
Kafanın içindeyim bebeğim. Kafanın içindeyim. Dünyadaki en soğukkanlı insanım. Dediğim Kunde'yi şeye götürdüm. <laughs> Reklam panolarına tackle yaptım. Capri-Sun.
Oo, Benzema ve Neymar biraz.
Oo.
Bu arada ben Theo Hernandez'i beğendim.
Benzema Neymar. Beğendin.
Evet, çünkü bayağı top kaptı.
Yer kaplıyor abi. Çok yer kaplıyor. Ben o yüzden çok iyi olduğunu düşünüyorum. Uf. Finish him.
Ha. Oy.
İnanılmaz bir dribbling ya.
Döndü.
Bak pıt pıt pıt. Düz Mbappe. Şu adam şöyle sırıtan düz Mbappe'yi gördüğüm zaman <laughs> gerçekten bir şey oluyor. Uf. Var ya şu full bunu kovalayacağım var ya. Full bunu kovalayacağım. Oo.
Nkunku.
Fakir fukara bu. Alırım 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 alırım. Ayağı atladı. Atladı, gördün mü? Aptallık. Aptallık ama benim umurumda değil. Allah'ım şunu görelim. Oğlum şunu çektim. İnanamıyorum, bu nasıl bir adam maçtan çıktı.
Adam çıktı.
Oğlum adamın kadroya bak. Sağ stoper kim acaba?
Ha demek ki bize de böyle gözüküyor.
Oğlum bizim kadroyu görse adam.
<laughs> Gözükmüyor ki o zaman size.
Bizim kadroyu göremiyor ki adam. Burayı.
Al o zaman.
Reis. Ya bak yeşil vuruyorsan tehlike. Bu nasıl bir şey ya?
Ama bak dribbling gibi bir şey var değil mi? Sen de hissediyorsun. <laughs>
Hocam o da bir orada bir mallaştık ya. İkimiz de mallaştık orada. Adamda ne Messi gözüküyor ne Atal gözüküyor. Aha paket ayak dışı.
Abi ben...
Ayak dışı var var. Oğlum ne oluyor? <laughs> İnanamıyorum ya. Adam diyor ki bunu oyunda var mı ya böyle long shotlar? Riske atmayalım. Bu arada köşeye atacaktım. Ortaya panenka yapmayacaktım. Çıktım. Bremer SV. Yani Almansa ne olacağını biliyorsun.
Hoppa.
Ha? Nasıl? Hoo! O dribbling var ya, çok ekstra.
Çok iyi dribbling. Evet.
Onu yaptıktan sonra rahatlıyorum ve özgüven geliyor yeşili vurmak için, biliyor musun?
Şeyler açmış. Yeter.
Arkadaşlar benim kolda bir bozukluk var. Top şey oluyor.
Adamın ismine baksana.
Neymiş adamın ismi?
FIFA Gamer 07 bilmem kaç.
Oğlum bunu yenebiliyorsan ben harbi oyuncuyum lan. Herif dedicated FIFA'cı.
Bir adam.
God Ener Gang.
Hocam yok.
Finish him. İyi oyuncu. İyi oyuncu bu. Son maç. Dance Donuts. Donuts. Mid Carlos ha. Bizdeki Reguilon. Pek bir farkı yok. Elastiko yapabilen Messi. Böyle bir şey yok hocam. Böyle bir şey yok. Atma bunu, yanarız. Oo, atma bunu, yanarız. Zayıf ayak. 10'da 10. Uzun evvel zaman içinde bir tane kobemir diye bir şey varmış.
He.
Yıllar önce yapmıştı 10'da 0. Ondan sonra ilk kez yapıldı günümüzde.
Evet, Felipe Anderson Anderson. Aha.
Oha! Satın alabilir mi?
Aubameyang. Görmedim.
Ne alaka lan? No. Üçgenle bakayım. Ucuzdur bu. Oğlum ne saçma işler. Kaç skill weak foot'a bak. Var ya bu. Bak ben daha çeviyimdir gerçek hayatta ama <laughs> süper sub oğlum koyarız. Oğlum ne alaka ya? Ya ben hayatımda daha kötü bir şey görmedim. Yani sonu bir özetleyelim nasıldı? Son çok iyi bir kart. İyi olmuş ama driblingi hala yine bildiğiniz son. Arada böyle sendeleyebiliyor. Ama yakın direğe scoop turn yaptıktan sonra vurduğun şutlar bu kartı farklı yapıyor. 5 skill çok ekstra ama 5 milyona kesinlikle değmez. 3 milyon maksimum veririm heung min son. 2,5-3 milyon. Daha fazlasına hiç arama ama plaseleri çok iyi. Atal istediğim mevkide kullanamadım ama agresifliği 99 olduğunu hissediyorum. Yarın kullanacağız şeyde orta sahada bu arkadaşa pakete veda edeceğiz ve Messi. Bu kart 7.6 milyon eder mi? Bence hiçbir kart 7.6 milyon etmez ama kullandığım iyi Messi'lerden biri FIFA tarihindeki. En iyi mi bilmiyorum çünkü Team of the Year FIFA 20'deki Messi'ler de çok iyiydi. Bu kart 5 skill gelmesi, yüksek düşük gelmesi çok iyi olmuş. İmkanı olan, kullanabilen kullansın. Böyle bir plase yok. Hem sonda hem Messi'de yeşil vuruyorsan zaten gördün sen de. Böyle bir kart yok. Çok keyifli.
Çok absürt gol.
Arkadaşlar teşekkür ederiz herkese. Tolga tekrardan teşekkürler. İyi geceler diyorum arkadaşlar.
Evet, teşekkürler.
Hoşça kalın.